Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala şefi'ina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, tefsir dersine her gün yaptığımız gibi devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde, sohbetimizde yeni bir sureye başlıyoruz. 42. sure Şura suresi. Mekke'de nazil olmuştur. 53 ayettir. Hamim, Ayn, Sin, Kaf. İşte böyle vahyediyor sana ve senden öncekilere Allah, o aziz, hakim. O'nundur bütün göklerdeki ve yerdeki ve O öyle yüce, öyle azim ki gökler hemen hemen üstlerinden çatlayacak gibi titreşiyorlar. Melekler hamd ile Rablerini tesbih ediyorlar ve yerdekiler için bağışlanma diliyorlar. Uyan Allah'ındır ancak. Öyle gafur, öyle rahim ki. Ey insan uyan diyor. Allah öyle gafur, öyle rahim ki. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala nice nice alemler yaratmış ve burada da zikredildiği gibi yerler, gökler, bilmediğimiz o kadar çok varlıklar var ki sayısını bilmediğimiz, özellikle melekler alemi bütün yaratılmış varlıklardan daha çok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde benim bildiğimi bilseydiniz çok ağlar, az gülerdiniz. Zira şu havada dört parmak dahi boşluk yok. Meleklerle dolu diyor. Yani trilyonlarca melek var. Ve her birinin bir zikri var. Her birinin bir Allah'a ibadet şekli var. Bir tesbihatı var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraca çıkarken meleklere hayran kalmış. Çok imrenmiş. Bakmış ki mesela birinci kat semadaki melekler secdede, milyonlarca senedir hep secdede duruyorlar. İşte ikinci kattaki diyelim ki rükude, üçüncü kattakiler kıyamda, işte dördüncü kattakiler Kur'an okuyor, beşinci kattakiler başka bir tesbih yapıyor. Değişik değişik tesbihatlarla meşgul olan melekler alemini görmüş, imrenmiş. Cenab-ı Hak da lütfu ilahisi olarak Peygamber Efendimiz'e ve dolayısıyla bizlere beş vakit namazı hediye buyurmuş. Aslında bir hediyedir. Farz olması ayrı bir konu ama esas olarak biz insanlara Allahu Teala'nın en büyük hediyesidir. Neden? Çünkü kıldığımız namazlarda meleklerin yapmış olduğu bütün tesbihatlar, ibadetler, ibadet şekilleri mevcut. Ve biz namazımızı kıldığımız zaman bütün mahlukatın ibadetlerini de Allah'ın zikirlerinin şeklini de biz yapmış oluyoruz. Bu bir lütfu ilahidir. Allahu Teala bizi çok seviyor. Yarattığı varlıkların hepsinden üstün tutmuş. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim diye özellikle vurguluyor. Biz insanı andolsun ki en mükerrem yarattık diyor. Öyleyse bize Allahu Teala önem vermiş, değer vermiş, bütün mahlukatın en üstün varlığı haline getirmiş. Biz de bu iltifata nail olmanın derdine düşmemiz gerekiyor. Nasıl Allah'a daha güzel kul olabilirim? Nasıl Resulünün ahlakıyla ahlaklanabilirim? Nasıl Kur'an'ın yolunda giderim diye bu çabada olmamız gerekiyor. Değer verildiğimizin kıymetini bilip biz de bizi yaratana daha çok değer vermemiz gerekir. Övülmeye, sevilmeye en layık olan Allah'tır. Sadece tapılmaya layık olan, sadece ibadet yapılmaya layık olan, sadece tövbe edilmeye, af dilenmeye layık olan Allah'tır. Sadece teslim olunması gereken, tevekkül edilmesi gereken, her yönüyle kulluk edilmesi gereken Allah'tır.
Başka şeylere yamulmayalım değerli kardeşler. Başka şeye yamulmak ne demek hocam? Nasıl bir kelime bu? Yani Allah'ı unutup da başkalarının gönlünü edeceğim diye Allah'ın sınırlarını aşmamak lazım. Bazı insanlarımız bunu yapıyor maalesef. İnşallah bizler onlardan olmayalım. Allah'ın Resulü'nün hükmü hiçbir tarafa, adam hevai nefisine filanın hatırı için he diyor. İşte bu o zaman Allahu Teala'yı öfkelendirir değerli kardeşler. Gazaplandırır, belaları yağdırır. Rabbimiz kendisine gerçek manada teslim olanlardan eylesin. İz kâle lehu rabbuhu eslim kâle eslemtu li rabbil âlemîn ayeti kerimesini duymuşsunuzdur. Bakara suresi 1. cüzün sondan 2. sayfasında geçer. İbrahim Aleyhisselam Allahu Teala teslim ol ya İbrahim, bana teslim ol diye emrettiğinde ben alemlerin Rabbına teslim oldum diyor. Zaten bizim adımız nedir? Genel adımız Müslüman değil mi? Bizim genel adımız Müslüman. Müslüman ne demek? İslam'ı kabul eden, Allah'a teslim olan kişi demektir. Elhamdülillah. Öyleyse biz Allah'ın emri bir tarafta bulunduğu zaman başka bir tarafa yamulmayacağız. Çok meşhur bir Allah dostu var, duymuşsunuzdur belki. Behlül Dane. Harun Reşit Abbasi halifesinin en yakın dostu. Bazı rivayetlerde kardeşi de diye söylenir. Biraz meczup bir hali vardı böyle, biraz deli gibi hareket ederdi ama çok akıllı, çok ibretlik ders veren bir zattı. Bizim Nasrettin Hoca gibi çok düşündürür, bazen de güldürürdü. Şimdi hali çok garipti diyoruz ya, her gün böyle bir duvarın yamulmuş da duvar biraz, oraya varır bakarmış böyle. Yamulmuş duvar, artık nem mi aldı ne olduysa yamulmuş, şöyle yıkıldı yıkılacak. Behlüdan oraya varmış şöyle bakarmış. Bir gün o duvar hani gür diye yıkılmış. Behlüdane de oradaymış tam o anda. Aman bir seviniyor, aman bir seviniyor. Ya Behlül diyorlar. <clears throat> Aslarası bir duvar yıkıldı. Bu kadar sevinmenin alemini niye seviniyorsun ki? Diyor ki bu duvarın meyli bu tarafaydı.
Yani şu tarafa meyletmişti, yıkıldı yıkılacak. Hakikaten de dedi, o tarafa yıkıldı, öbür tarafa yıkılmadı. Ne var bunda diyorlar. O da diyor ki bakınız diyor, <clears throat> her şey meylettiği yere tarafa yıkılır. Meylettiği tarafta ölür. Benim meylim Allah'a, benim meylim Resulullah'a, benim meylim Kur'an'a, benim meylim dini mübin İslam'a. Ben de bir gün bu haldeyken öleceğim de ondan dolayı seviniyorum diyor. Ne anladık buradan sevgili kardeşlerim? Bir adamın meyli ne tarafıysa o tarafta iken hayatı sona erer. Su testisi su yolunda kırılır derler. Değil mi bu atasözü? Şimdi <clears throat> elhamdülillah bizler Müslümanız. Gözümüz namazda, niyazda, camide, cemaatte devam edersek böyle bir gün camideyken, belki namaz kılarken, belki Kur'an okurken, belki bir İslam'la ilgili bir şey konuşurken ruhumuzu teslim ederiz, belki de şehit olarak gideriz. Ama gözü hiçbir zaman dinde, imanda olmayan adam, içen, yatan, kalkan, böyle her türlü ahlaksız ortamlarda gözü olan adam ne olur? Ya içki içerken ölür, ya başka bir kötü şeyler karıştırırken, günah işlerken ölür. İşte Allah muhafaza. Rabbimiz bizi kendisine meyilden ayırmasın. Biz daima boynumuz bükük olacak, Rabbimize meyil edeceğiz. Onun dışındaki dostlara, tutunanlara gelince onların da üzerlerine Allah gözcü, sen değilsin, üzerlerine vekil değilsin. Evet. Allahu Teala başkalarını, kafirleri dost edinenleri görüyor. Ey Resulüm sen onlara vekil değilsin diyor. Biz onlara zamanı gelince haddini bildiririk. Üzülme diyor başka ayette de. Peygamber Efendimiz ve diğer peygamberler yıllarca insanları hakka davet ediyorlardı. Ama bir takım insanlar hiç doğru yola gelmiyorlardı. İslam'a dönmüyorlardı. Hidayeti bulmuyorlardı. Efendimiz de üzülüyordu. Sen diyor sakın üzülme. Hidayet bizde.
Ve işte böylece sana Arapça bir Kur'an vahyetmekteyiz ki ülke ve medeniyetlerin artmasını ve çevresindekileri sakındırasın ve o toplanma gününden dehşetini haber veresin. Onda şüphe yok. Bir kısmı cennete, bir kısmı cehennemde. Yani öyle bir gün gelecek ki sevgili kardeşlerim, İnsanlar Rabbul Alemin'in huzuruna toplanacak. Her gün okuduğumuz ayetler var. Mesela Amene Resulü de okunuyor değil mi? Ne diyoruz orada? Ve kâlû semî'nâ ve ata'nâ gufrâneke rabbena ve ileykel masîr. Resul ve müminler dediler ki işittik, itaat ettik. Ey Rabbimiz sen bizleri bağışla, dönüşümüz sanadır. Hepimizin döneceği yer Rabbimizin huzuru sevgili kardeşler. Mahşer meydanı kurulduğu zaman şu halıyı düşünün ve her bir halının bir küçücük ipini bir insan olarak düşünün. Milyarlarca Adem Aleyhisselam'dan kıyamet gününe kadar ne kadar insan geldiyse böyle dikilecek mahşer meydanında. Ve Rabbül Alemin'in huzurunda teker teker herkes hesap verecek. İşte o zaman bir kısım insanlar cennete ebedi olarak girecekler. Mutlu, refah, huzur içinde müminler yani. Kelime-i tevhidi kabul edenler. Ama bir kısım insanlar da ebedi olarak cehenneme gidecekler. Allah'ı birlemedikleri için, kelime-i tevhidi kabul etmedikleri için. Bir kısım insanlar da çok günah işlemişler ama müminler, onlar da cehennemin en hafif kısmı, en üst tarafında <coughs> biraz yanacaklar. Daha sonra onlar da cennete gidecek. Yani arada kalan insanlar bir müddet olsa bile sonunda insanların çoğu cehenneme gidecek. Azı cennete gidecek. Kur'an'ın ifadesi bu, benim söylemiyorum. İnsanların çoğu iman etmez. İnsanların çoğu akletmez. İnsanların çoğu hani hakka dönmez anlamında nice nice ayet var. Dolayısıyla biz müminler tarih boyunca hep az olmuşuz. Ama Allah'ın en seçkin kullarıyız bizler. En sevdiği kullarız. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak bizi İslam'dan ayırmasın. Müslümanlığı en iyi şekilde yaşayanlardan eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda olmayı, ona tabi olmayı cümlemize nasip eylesin inşallah.
Evet, bugün sevgili kardeşlerim programımız var. Ondan dolayı ben günlük yapmış olduğum sohbetimi aksatmamak için erken başladım, bitiriyorum. Şimdi hocalarımız da geldi. Yasin Şerif okuyacağız inşallah. Rabbimiz programımızı en güzel şekilde icra etmeyi nasip eylesin. El Fatiha.